Biz şu anda e, vakıfız. Oradan gelen yayınlarda da tat ve koku alma duyusunda bir e, kayıp söyleniyor hastalığın başlangıcında, ama hastalık iyileştiğinde bu duyunun yerine geldiği söyleniyor. Bu söylediğimiz hiçbir şey şu an kesin, e, net böyledir diyebileceğimiz veriler değil. Yazılarda koku almama ve tat almama e, bulguları daha çok gençlerde söyleniyor. Ama dediğim gibi bizde henüz bir şey yok, veri yok.
Koronavirüs otuzluk bir düşüş görülüyor. Bu iddia Hong Kong Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Merkezi'nden.
Yurt dışından gelen bazı haberlerde koronavirüs hastalığını atlatmış hastaların organlarında kalıcı hasar meydana geldiği belirtildi. Özellikle orta yaş üstünde ve elbette ki akciğerde hasar kalabildiği söyleniyor.
Açıklamada virüsü atlatmış on iki kişilik bir grupta yapılan bir araştırmanın sonucu olduğu söylendi. Türkiye'de ise görüşler farklı.
Uzmanlar şu anda daha henüz yeni tanınan bu virüs için kalıcı hasar bırakıyor demek doğru değil diyorlar.
Şu anki elimizdeki bilgilerle ve verilerle hangi yaş grubunda kimde kalıcı hasar kalıp kalmayacağını söylemek mümkün değil. E, o nedenle halkın bu yanlış bilgilere, yanlış duyumlara e, kulak vermesini istemiyoruz. Kalıcı hasar olup olmayacağını ileriki günlerde göreceğiz. Şu an itibariyle bununla ilgili herhangi bir bilgimiz yok.
Hacettepe Üniversitesi ise korona belirti takvimi hazırladı. dokuz günlük süreci gösteren takvimde gün gün hasta adayının hangi şikayetleri yaşayabileceği anlatılıyor.